Merhaba arkadaşlar. Trafik haftamız kutlu olsun. Şimdi sizlere trafikle ilgili şeyleri göstereceğim. Polis trafiği düzenler. Işıklar, kırmızı ışık, sarı ışık, yeşil ışık. Kırmızı durduruyor, sarı hazırlıyor, yeşil geçiriyor. Şimdi sarılar yasaklayıcı. Şimdi sarılar yasaklayıcı. Daireler yasaklayıcı. Üçgenler bilgilendirici, kareler ve altı beşgen mi onlar düzenleyici. Şimdi iki araba birbirine geçemez. İki araba birden birbirine geçemez. Bisiklet sürülmez. Taşıt giremez. Yaya geçemez. Sola dönmek yasak. Bisiklet giremez. Korna yasak. Şimdi bilgilendiricilerde. Yakınlarda yol çalışması var. Yakınlarda yaya geçidi var. Dikkat et. Yakınlarda trafik ışığı var. Sağa dönebilirsin. İşaretleri geçiyorum.
Baba, benim
hastane var.
Baba,
Park yeri. Stop yani dur. Bir sonraki videoda görüşürüz.